Bir teknik analiz videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Şimdi bugün ilk başta Bitcoin tarafında çok önemli bir grafiğimiz var. Bu önemli grafiği anlatmadan önce bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bu videoda anlatılanların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi fikirlerim ve düşüncelerimdir. O yüzden bu videoda anlatılanları kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Şimdi arkadaşlar, bu grafik bizlere ne gösteriyor? Bu grafik Bitcoin tarafındaki fonlama oranlarını gösteriyor. Ve fonlama oranları piyasada açılan long pozisyonlarının mı yoksa short pozisyonlarının mı bizlere daha fazla olduğunu gösteriyor. Şimdi baktığımızda bakın, son zamanlarda zaten sizlere bu konuyla ilgili uyarıyordum. Fonlama oranlarındaki pozitiflik fiyata negatif yansıyabilir ve bununla birlikte fiyat tarafında bir geri çekilme görme ihtimalimiz yüksekleşir demiştim. Neden? Çünkü eğer fonlama oranları pozitif olursa bu piyasada açılan long pozisyonların fazla olduğunu ve bununla birlikte fiyatın geri çekilebileceğini gösteriyor. Eğer fonlama oranları negatif olursa bu piyasada açılan short pozisyonların fazla olduğunu ve bununla birlikte fiyatın yukarı gidebileceğini gösteriyor. Son zamanlarda neydi? Fonlama oranı pozitifti. Yani insanlar genel olarak long pozisyonu açıyordu. Ve ne oldu? Fiyat bu açılan long pozisyonların likiditesini çok güzel bir şekilde aldı ve aşağı doğru geriledi. Şimdi fonlama oranlarına baktığımızda negatifliğin had safhada olduğunu görüyoruz. E bu da insanların şu an fiyat düştükçe bir short eğiliminde olduğunu bizlere gösteriyor. Bakın, en son fonlama oranı bu şekilde negatif olduktan sonra ne olmuştu? Fiyat kademe kademe tekrardan yukarı çıkmıştı. O yüzden şu an sizleri uyarmak istiyorum arkadaşlar. Burada evet, şu an her ne kadar düşmüş olsak bile fonlama oranlarındaki negatiflik fiyata önümüzdeki haftalarda veyahut da aylarda pozitif yansıma ihtimali olabilir. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip ediyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden e, ısı haritaları tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar, ısı haritaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Isı haritaları bizlere ne gösteriyor arkadaşlar? Isı haritaları bizlere hangi seviyelerde Bitcoin tarafında alıcı ve satıcı baskısının yüksek olduğunu gösteriyor. Şimdi sizlere ne demiştim bu hareket gelmeden önce? Yirmi iki bin dolar seviyesinin çok önemli bir alıcılı bölge olduğunu söylemiştim. Ve eğer o bölge kırılırsa burada düşüşün derinleşme ihtimalinin olduğunu da sizlere birçok kez söylemiştim. Ve ne oldu? Fiyat yirmi iki bin dolar seviyesini kırdıktan sonra bakın tekrardan yirmi bin dolar seviyelerine kadar geri çekildiğini görüyoruz. Şimdi ısı haritaları bizlere şunu gösteriyor arkadaşlar. Hangi seviyede yaygın alıcı ve yaygın satıcı var bizlere bunu göstermiş oluyor. Şimdi bizim burada bakın Bitcoin'de şu an ben satıcının en yoğun olduğu bölge kısa vadede yirmi bir bin dolar seviyesi.
O yüzden biz kısa vadede eğer yirmi iki bin yirmi üç binlere doğru bir yükseliş istiyorsak ilk başta kendimizi yirmi bir bin dolar seviyesinin üzerine doğru atmamız lazım. Ama burada baktığımızda yirmi üç bin dolar seviyesi de şu an bizler için önemli bir direnç alanı. O yüzden bizim burada kesinlikle ve kesinlikle fiyat tarafında yirmi üç bin dolar seviyesinin üzerine doğru net bir atılıma ihtiyacımız var. Bakın eğer o şekilde bir atılım görebilirsek Bitcoin tarafında yirmi üç bin dolar seviyelerinin üzerine doğru, e, bu bizlere zaten yukarı yönlü hareketin, e, devam edebileceğini gösterir. Çünkü o bölgede şu an bir satıcı aktif ve aynı şekilde bizim aşağı yönlü hareketlerde yirmi bin dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Bitcoin tarafında teknik kısımda son durum ne diye soracak olursanız bana. Şimdi sizlere ne söylemiştim arkadaşlar? Bakın Bitcoin tam bu bölgede ilerliyordu. Eğer burada demiştik ki Bitcoin'e eğer kendini bu kırmızı kutunun üzerine atabilirse evet yukarı yönlü gitme ihtimali yüksek olur demiştik. Ama atamazsa ve kendini ilk başta yirmi iki bin dolar seviyesinin altına doğru bırakırsa ne olur demiştik? Fiyatın düşme ihtimali olur demiştik. Ve ne oldu arkadaşlar? Bitcoin o bölgeden bakın kademe kademe yirmi bin beş yüz dolar seviyelerine kadar düştüğünü görüyoruz. Şimdi biz burada Bitcoin'de tekrardan pozitif olabilmemiz için bakın ilk başta fiyatın kesinlikle bu yirmi üç binin üzerine atması lazım kendini. Yani şu şekilde bir senaryo görmemiz lazım. Eğer Bitcoin'in tekrardan yirmi beş bin ile yirmi altı bin dolar seviyesi arasına kadar yükselmesini istiyorsak. Ama bunları hala görebilmiş değiliz. O yüzden ben bu alanı yakından takip ediyorum ve bu bölgenin üzerine doğru net bir atılıma ihtiyacımızın olduğunu biliyorum. Ve burada şu saatten sonra bakın ne oldu? Fiyat bir önceki dibinin yani şu bölgenin altına doğru kendini kırdı ve sonra tekrardan kendini üzerine attı. Şimdi eğer biz tekrardan şu alanın altına doğru bir kırılım görürsek on dokuz bin beş yüz dolar seviyelerinin, bu bizler için hiç pozitif olmayacaktır. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde e, fayda var arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne diye soracak olursanız bana. Ethereum bizler için neden önemli arkadaşlar? Eğer Ethereum güçlü durursa altcoin'ler de bununla birlikte güçlü durur. Eğer Ethereum zayıf durursa altcoin'ler de bununla birlikte zayıf durur. Yani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bizim Ethereum tarafında bakın kesinlikle ve kesinlikle şu bölgenin üzerine doğru, yani bin dört yüz elli dolar seviyesinin üzerine doğru bir tutunulabilirlik gerek. Zaten bunu gösterebilirse eğer Ethereum önümüzdeki günlerde bin beş yüz seksen dolar seviyelerinin üzerine doğru atabilirse kendini, bu açıkçası Ethereum tarafında kademe kademe bin yedi yüz dolar seviyelerini zorlayabileceğimiz anlamına geliyor.
O yüzden ben Ethereum'da bu seviyeyi önemsiyorum. Yaklaşık bin dört yüz elli dolar seviyelerini ve fiyatın o bölge üzerinde tutunması gerektiğini biliyorum. Ya aynı şekilde bizim şu an Ethereum tarafında önemli bir direnç alanımız var. O da bin yedi yüz yirmi dolar seviyeleri. Biz burada Ethereum tarafında yukarı yönlü bir momentum görmemiz lazım. Yani kendimizi eğer bin yedi yüz yirmi üzerinde Ethereum fiyatlanabilirse bu altcoin'lere de pozitif yansıyacak bir şey olacaktır. O yüzden ben burada bu alanı da önemsiyorum. O bölgenin üzerine doğru bir hareket gelmesi ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim bin üç yüz yetmiş dolar seviyesini kaybetmememiz lazım. O bölge bizler için çok ama çok önemli bir destek bölgesi. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dünya piyasaları tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar S and P beş yüz endeks tarafında, yani A B D piyasaları tarafında son durum ne diye soracak olursanız bana. Şimdi A B D piyasaları bizler için neden önemli? Bakın sizlere ne söylemiştim arkadaşlar. A B D piyasalarında yaklaşık dört bin yüz ve dört bin iki yüz puan seviyesinde S and P beş yüz endeksi tarafında önemli bir direnç alanı olduğunu söylemiştim. Ve sizlere S and P beş yüz endeksinin bu bölgeden bir red yeme ihtimalinde olduğunu söylemiştim. Ve ne oldu? S and P beş yüz endeksinin bu bölgeden red yediğini görüyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın bizim aşağı yönlü hareketlerde kesinlikle ve kesinlikle S and P beş yüz endeks tarafında üç bin yedi yüz puan seviyesiyle üç bin sekiz yüz puan seviyesini kaybetmememiz lazım. Neden? Çünkü S and P beş yüz endeksi Bitcoin'e korele bir şekilde hareket eder ve A B D'nin ilk beş yüz şirketini kapsayan endekstir. Biz eğer burada A B D piyasalarında bir güçlülük ve bununla birlikte Bitcoin tarafında bir güçlülük görmek istiyorsak S and P'de yaklaşık üç bin yedi yüz altmış ile üç bin sekiz yüz puan seviyesini yakından takip etmemiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim seviyeyi yakından takip ediyoruz. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim dört bin yüz ile dört bin iki yüz puan seviyesi üzerine doğru bir kırılım görmemiz de yukarı yönlü momentumun devam edebileceğini gösterir. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Bunlar bizim için önemli seviyeler. Çünkü A B D piyasalarının nereye gittiği Bitcoin'in de dolaylı şekilde o yola gidebileceğini gösteriyor. O yüzden ben bu alanı inanılmaz bir şekilde önemsiyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dolar endeks tarafında son durumlar neler, bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar dolar endeks tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Dolar endeksi eğer güçlü durursa ne olur? Bitcoin ve A B D piyasaları zayıf durur. Dolar endeksi eğer zayıf durursa Bitcoin ve A B D piyasaları güçlü durur. Yani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakın sizlere dolar endeksi tarafında neler söylemiştim.
E, şu alanın önemli bir direnç bölgesi olduğunu söylemiştim. Ama bundan önce dolar endeksi şu alanda hareket ederken dolar endeksinin güçlü olduğunu ve bununla birlikte yukarı gitmek istediğini de söylemiştim. Ve dolar endeksi tarafında bakın beklediğimiz şekilde bir yukarı yönlü momentum görüyoruz. Yani nereye kadar yükseldi dolar endeksi? Yaklaşık yüz beş nokta doksan puan seviyelerine kadar yükseldiğini görüyoruz. Şimdi bizim aşağı yönlü hareketlerde bakın dolar endeksi tarafında yaklaşık yüz iki nokta yetmiş beş puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. Görmemiz lazım. Eğer hem kripto para piyasasının hem de bununla birlikte A B D piyasalarının rahatlamasını istiyorsak. O yüzden e, burada bu verdiğim alanları yakından takip edelim. Çünkü dolar endeksi güçlü durursa Bitcoin ve A B D piyasaları zayıf durur. Dolar endeksi zayıf durursa Bitcoin ve A B D piyasaları güçlü durur. Aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Herkese tekrardan hayırlı geceler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.